Ömer diye bir arkadaşımız var. Camianın meşhur e, programcılarından o zaman. Mehmet Bey önerdi, dedi ki böyle böyle ya bu olursa radyoda çok iyi olur. Ya dedim ben onu dinlemiştim. Aslında ben o güne kadar bir tek ilahi bile dinlemiş bir insan değilim. Yani yayına girdik ama o programcıyı dinlemiştim.
Hmm.
O çok kaliteliydi sağ olsun. Hala da program yapıyor başka kanallarda. Ee, çağırdık, geldi görüşmeye. Ya dedi bir içerileri gezebilir miyim dedi, stüdyolarınızı dedi. Tabii dedim, buyur dedim. Gezdi falan. Kaç kişisiniz burada dedi. Ben dedim o dönemde yedi kişiyiz dedim. Ben dahil yedi kişiyiz dedim. Kaç vardiya çalışıyorsunuz dedi. <laughs> Yani ona göre üç vardiya, dört vardiya, yani sekiz saatten üç, üç vardiya falan çalışıyoruz mantığı var kafasında.
Evet.
Dedim tek vardiya çalışıyoruz. Oturdu böyle yaptı. Nasıl dedi? Yani hepiniz yedi kişi misiniz dedi. yedi kişiyiz dedim. Ya dedi dışarıya çok farklı bir ses çıkıyor ama sizden dedi. O dönemde yani samimiyet vardı.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. İbrahim vardı bizim programcımız hala Soydan. Yani İbrahim haberciydi ama çaycı yok bizde. İbrahim çayımızı getirirdi. Yani herkes programda misafir geldi. Ben giderdim çay alır gelirdim. Yani genel müdürümüz çay getirmiş. Yani böyle bir şey yok. Ben haberciyim, ben çay getirmem. Ee, böyle bir mantık yoktu.
Evet.
yedi kişi gerçekten yirmi kişilik çalıştı yani. Belli bir seviyede elhamdülillah o dönemde getirdi. Ama tabii bunun yanında şöyle zorluklarımız oldu. O dönemde her konuştuğundan RTÜK kafamıza bekliyor. Bizi takip ediyor RTÜK. Özellikle yani kendi o zaman e, bölge müdürlüğüne ziyaret ettiğimizde de orada arkadaşlarla konuşurken de yani İlyas abi siz takipteyiz diyorlardı.
Hı hı.
Yani her konuştuğunuz yazılıyor. Yani bizden isteniyor deniyordu.
Hı hı.
E, her hafta herhalde bir tane iki tane uyarı gelirdi bize. Her hafta. Yani bir de o psikolojiyi düşün. Buraya bir hoca efendi geliyor.
Tabii.
Aman hocam şunu söylemeyelim. Ama bugün bugün her yerde söylenen şeyler ha, yani şu anda bütün kanallarda hatta fazlası fazlası söyleniyor.
Evet, evet.
Rahmetli Şehit Bayram hocamız Çanakkale ile ilgili program yapılacak on sekiz Mart'ta. Kimi konuşturalım? Ya Bayram Hoca'yı konuşturalım dedik. Bayram Hocam olsun bu sohbeti yapsın dedik. Gittik. Ben dedi iki gün üç gün kala gittik. Ben dedi iki üç gün kala hazırlanamam buna dedi. Ben yapamam dedi. Bizi de çok severdi sağ olsun. Mehmet de iyi bilir, beraber giderdik yanına devamlı.
Hı hı.
Selahattin, Mehmet. Ee, dedi ki ben hazırlanamam. Ya hocam dedim sen hazırlanamazsan kim hazırlanacak? Biri, biri konuşacak bunu yani. Uzatmayayım. Bayağı bir ısrarımızdan sonra tamam dedi. Geldi burada o zaman bir buçuk saat bir sohbet yaptı. Ve konuşmasını da Yani nerede ne konuşacağını, ayarını bilen birisi.
Evet.
Ama bize öyle şey geliyor ki Çanakkale'yi anlatıyor ya. Yani Çanakkale'yi anlatıyor.
Acaba bir şey olur mu? RTÜK tarafından.
Yani İbrahim dedim, hocamın konuşmasını kayıttan aldık, banttan yaptık ki canlı olursa bir sıkıntı olur diye.
Evet.
Çünkü her gün uyarı geliyor tabiri caizse. Haftada iki gün, iki kere, üç kere uyarı gelmesi ne demek? Yani dengeni bozuyor senin.
Tabii.
Çalışma, Mehmet çok iyi bilir o dönemleri. Yani e, belki de bir buçuk saatlik Çanakkale konuşmasını bir saate indirdik. Beni aradı, İlyas dedi, konuşmayı satır satır da söylüyor. Şurada şunu kesmişsiniz, burada bunu kesmişsiniz. Bayram Hocam orada bir şey yoktu, niye kestin? Ya gerçekten belki bir şey yok ha.
Evet.
Ama İbrahim'le bizim o dönemki arkadaşların psikolojisini düşününce orası biraz sert olmuş, burası bir, biraz sert olmuş. Orayı keselim, burayı keselim. Bugün onun on katları başka kanallarda, her kanalda söyleniyor. Elhamdülillah. Yani o dönemdeki o sıkıntılı süreçte işte iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi biliyorsun e-muhtıraların falan yayınlandığı dönemlerde e, bayağı bir sıkıntılar bu yönde de oldu.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Tabii maddi sıkıntılarını söylememe gerek yok. E, borç istemediğimiz, <laughs> borç almadığımız insan kalmadı. Çekleri para ederdik. Yani ne bileyim arabamızı sattık arkadaşlarımız. Hocamın bir transportu vardı o zaman. Onu aldık, canlı yayın aracı yaptık sağ olsun. Yani ciddi mücadeleler oldu elhamdülillah ama e, çok da güzel şeyler oldu.
Evet.
Gelen maillere falan, gelen eleştirilere hepsine bizzat ben bakardım. Yani ne istiyor millet empati açısından.
Hı hı.
E, Çünkü bu işin yayıncılığı sen sen de biliyorsun. E, Empati yapmadın mı anlayamazsın.
Tabii.
Yani çocukla çocuk olacaksın, büyükle büyük olacaksın, kadınla kadın olacaksın, onun gibi düşüneceksin.